Bakış açım bana özel.
Beyin yapımla dünyada tekim.
Notaları okumak, kitap okumak kadar güzel.
Kendimi daha yakından keşfetmeyi seviyorum.
Esnekliğimi ve yeteneklerimi fark ediyorum.
Gökkuşağının farklı renkleriyiz.
Hepimiz özeliz.
Hepimiz eşsiziz.
Her çocuğun eşsiz ve özel olduğuna inanan Debi Akademi, ilgi ve yetenek alanlarının ortaya çıkarılmasına yönelik bireyselleştirilmiş öğrenme uygulamaları sayesinde çocuklarımızın hayallerine ışık tutuyor. Bu keşif çocuklara sunulabilecek en büyük fırsat. Bu fırsatı yakalayın. Debi Akademi.